Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Respekt bu arada DJ dikkat. Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir dereceli videosu var. Karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir dereceli oynayacağız. Size bugün her maç 30 vurduran, 40 vurduran, 50 vurduran o cross'u göstereceğim arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya cross bu kadar fark eder mi? Bu videoda size bunu açıklayacağım işte. Hemen videoya geçmeden size günün anlam ve önemini belirten sözü söyleyeyim arkadaşlar. Her söze itibar etmeyin. Kurban bile kesilmeden önce <laughs> Sayan Nora şey Sayo Nara Eren Bakın gelin hepimiz bir şey gösterelim Hadi lan yapak mı lan Hepimiz yok gösterelim Kötü var. yiyen varsa yan varsa ben ben. Okey lan kabul lan Valla ben oynarım bak kazanıyorum ben, ben de oynarım Benim eğimim güzel bak sınırmış Ben ne gelirse oynarım O zaman Başla. şöyle bir şey yapalım mı Gerçekten e-spor maçındaymışız gibi Türkiye'yi temsil ediyormuşuz ya gibi Maç atalım arkadaşlar yapım, Ya Türkiye'yi tam bu kez sesini ya Manyak mısın nasıl psikoloji kafa yapın var oğlum Manyak mısın sen <laughs> Allah'ın Diamond'ında ben ölürsün zaten. Özür dilerim lan şu an, kalbim ağrıyor. Ya ya sıra bakma. Tamam, tekrar devam <laughs> et. Ölmeyeyim seni, devam et. Evet, Gerçekten devam biz bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Karşıdaki evet. takım da etten kemikten, biz de etten kemikteniz. Onların var, da de bir Allah'ı Allah var, bizim de bir Allah'ımız var. Biri bozmalı değil mi o ya? Onu bozmayın lan, valla bozmayın. Bir şey söyleyeceğim, Türkiye'yi temsil ediyorsak takım olarak bilenimizi öğrenmemiz lazım. Evet. evet, evet senden başlayalım Sayın Öner Eren, Sayın Karahanlı. İsmim anlatayım. Yusuf. İsmim Benim bu. adım da Yeruslan. Eskişehir'de oturuyorum. Yaşım da 22. Tariflerini bekliyorum. Saygılar. Arkadaşlar ben evet. yarışmaya evet. Adana'dan katılıyorum. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Nereden katılıyor sen? Adana. Neresinden Adana? Yüreğir. Kanka bu ne? Kanka bu ne? <gülüyor> Geldim. <gülüyor> Videonun konsepti değişti arkadaşlar. Hepimiz jet gösterdik. <laughs> Kimene ne gelirse onu oynadık. TR sonucundayız. Güzel bir takım geldi. Çok şaşırtıcı bir durum. Buradan bütün arkadaşlara selam olsun. Videonun yarısında herkes birbirine ana bacı Bunun garantisini veriyorum. Ondan dolayı video küfürüdür. Kesinlikle ama kesinlikle yaşınız ufaksa İzleyin onu ne oluyor? Ama gene de siz örnek almayın. Ta i̇zleyin ama örnek almayın. Bu videoya bile bir 100 like izleyin diyeceğim. Bir 100 like. Her izleyen bir tane beğense, bir tane abone olsa biz var ya bu işi hallederiz bak. Bir like, bir beğeni. Yok. Bir like, bir abone. Pardon. Bunu da oturacağım lık, lık lık lık. Arkadaşlar öncelikle karşını kompunu inceleyelim. Karşıda bir cypher görünüyor. Biz ne yapmalıyız? Ya, biz daha iyiyiz. Hayır nasıl vardın bu kanıya peki? Biz daha iyiyiz oğlum. Gekko plantçı, ben de infocuyum. İki öncü daha iyidir her zaman. E, hadi bakalım. Dönebiliriz ya, dönebiliriz. Çok geç söyledim be. <laughs> düz düz. Lamba var. Bugün var. lamba, lamba, lamba. Kalsana, kal bana hiç gösterme, hiç gösterme, hiç gösterme lütfen, hiç gösterme. Bakma lütfen ya, vurayım onu. <laughs> Ananı... Bana smurf oldu, en inanmışsınızdır Abi bu ***'na kodumu para sana veriyorum Arkadaşlar benim niye internetim gidiyor ya? Benim niye internetim gidiyor ya? Abi yapma lütfen ne olursun bak internet ne olursun bak yalvarırım yalvarırım yapma lütfen. Şaka kanka şaka yaptık. Bunu vurun lan vurun lan önde. Sağda sağda. Helal lan size. Bir düşman kaldı. Bu kavga. Sanırım biraz sinirlendi. Ha <laughs> sova <laughs> seni IGL ilan ettim lan. IGL'sin anlat biz oynayacağız lan. Çok pis kata geldim şu an var ya. Şu an <laughs> var önüme 5 kişi gelsin hepsini vuracağım. adam pataküte gireceğiz. Lan mı olursa ben direkt bakir var ya bende. Neler oynayalım. Duvarımız yok ya. Stan Smogat biri yanında otursun. Otur. Göster hadi. Drone'um var bekle. Bey şey, şey. şey. be telebi var ha. Şurada. Oğlum bir canım var. Oğlum karınlar. LAN Ne sizde. Maybet ya kötü oynadım. Şu an çok bozuk. Şu an gerçekten çok bozuk. Abi vuramıyorum kimseyi ya. Bak modun düştü. Işte. Size hemen onun da taktiğini vereceğim. Modunuz düştü ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Ben ben onlardan iyiyim diyeceksin bak. Allah Allah Böyle diyeceksin işte. Araba <laughs> da düştü şimdi. Maçı alacağız. Bu maçı kazanacağız. Ha var bir tane gördünüz. Bir canı var kanka. Bu maçı kazanacağız. Çekil kanka. Jet'in bir canı var alo. Bak, bir canı var ya. Bir canı. Nerede bir canı var? Usta <laughs> <laughs> Ben oldu bana olsa. Anti anti. Phoenix kollu e falan çıkabiliyor oradan. Bekleyelim biraz. <laughs> şaka gibi ya. Yemin ederim şaka gibi ya. Yani tam gözümü e şöyle yani mepe çevirdim. Kanka. Tam mepe çevirdim. Adam geldi bana bir tane HS attı kanka geldi. ya. Allah böyle bir şey yok ya. <gülüyor> nice <gülüyor> Adam lan. Adam namur aldı. Şöyle bir ge koy ya. Vallahi. 141 9 canı var Nice helal lan helal lan sana Aynı benim gibi oynadın helal lan sana Cevap vermedi utandım Arkada vardı Arkada vardı İkisi de burada Helal lan sana helal lan bu yüzden Çok biz işte bak. ama bir şey söyleyeceğim. Abinizin o attığı lurk kazandırmadı mı roundu? Yalans yalan yalan değil. Yalan diyen böyledir bak. Yalan diyen böyledir bu arada. Açık söyleyeyim. Atakan flaşı. Trap bak trap, trap. Oğlum görmüş beni şurada ya. Oğlum nasıl öldünüz böyle ki? Yorum yapmayacağım ben kötü oynuyorum ben çekecekler <laughs> ben bir şey desem beni ağır, sikecekler <laughs> daha yani şu, ol. an, şu an takım çok nezih duruyor bir şey desem beni var ya dokunduk <laughs> burada çekecekler <laughs> Gel abi gel abi hamam deneyelim ya değişik bir şey yapalım ya Yardım aynen yani. aynen. Aynen kardeşim yürü ya. Şerif skin alan var mı bende var. Ben var kardeşim gel. Gel vereyim kardeşim gel. Beş. Adam. Dolandıralım. 110 vurdum duvar üstü. Abi timingleri kes ya. Yemin ederim timingleri kes ya. Bende şans yok dayı ya. Harbiden bende şans yok. Duvar arkası dikkat. Kutu arkası var aynen. İyi koydu bence ya. İyi koydu. Kanka tamam. bunlarla çok iyi konuşmam lazım. Vallahi bunlara bir şey desem beni s**tikler var ya bak. Tap basıyorum bak 4 vurmuşum. Adamlar 12 vurmuş. Desem ki sen niye böyle yaptın bana s**tikler git seni çal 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 Yavaş ya. Hiç sesimi çıkarmıyorum oğlum. TR çok tehlikeli bir yer tamam mı? Bir şey demeden önce 5 defa düşüneceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Adam s**tikler. Krep var. O kadar bir tane daha var, var. Bir tane daha trap var. Bir tane daha trap var. Allah'ım arka arkaya trap atıyor eşek ya. <laughs> Lan bana Yan yana no, trap atıyor ya. Kanka burası 4. 101 Çok iyi Turas kal git Oğlum long gelmiş 2 <laughs> Kanka biz nereye bakıyorlar ya? Şöyle çok yanlış yerde oynadım. Fred yerinde olmamalı. Birisi siteye City'ye baksaydı, şeye baksaydı. Longa, round long okeydi, fixti yani. Gekko biraz yorumun Zaten. Sadece Gekonum mu? Kızım sana söylüyorum, gelinim sana. sen Ah lan. O lafı bana demeyecektin kardeş. Soba kardeş. O lafı bana demeyecektin kardeş. Gece seni spor ayakkabıyla götürün kardeş. İzle şunu. İzle. Entry nedir, nasıl alınır? Soba kardeş, izle. <laughs> yapmadık, yapmadık geliyorlar. <laughs> <laughs> dur dur ölmeyin oğlum ölmeyin ya. Oğlum onu uramadım. onu vurdu diyor ya bakmadım onu vurdu diyor ya bakmadım. Gitti. Oğlum ben çok sinirlendim bu maç ya niye böyle oldu? <laughs> Orada <laughs> ne ne lan? Kanka yok burada iki kişi tak tak düşüyorsunuz bizi beklesenize kanka Allah aşkına ya. Bu kadar da yapmayın ya. Bu arada sova şaka yapıyorum bak izliyorsan vallahi güle gelene ki. Sonra deme bana bak ben 14 vurdum sen 4 vurdun falan deme. Okey güzel oynayın ona bir şey demiyorum da sadece gülesim geldi ona. Haklısın bu konuda oyunda da haklısın bir şey demiyorum ama. <laughs> <Oğlum>. My bad kanka. <laughs> My bad <better>. kanka. <laughs> <laughs> no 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 no. no. <laughs> Bak 4 vurmuşum yani gerçekten kötü oynamışım. Takıma bir şey demiyorum abi ben kötü oynadım. Benim suçum benim hatam ben okeyim ama ama eğlendim ya vallahi eğlenceli güzel maç oldu. Gerçekten böyle güzel insanlarla maç oynadık. Kanka ben çok şanssızım ya vallahi ben çok şanssızım ya. Takım şu an hiç konuşmuyor. Biri bir konuşsa millet dibine kayacak. Çok dikkat etmem gerek. O zaman gerekeni yapıyorum arkadaşlar. Gerçek oyunlar oynamadım. Madem siz deli görmek istiyorsunuz, izleyin o zaman abi. Ben bir şey demiyorum, İzleyin abi. Sadece izleyin. Burant tamam mı? Burant gerçekten bir Radiant gibi, gerçekten bir e-sporcu gibi davranacağım ve Burandı kazandıracağım. Sadece izleyin abi. Radiant gibi. Allah. Radiant gibi. Siktir lan. Kanka ben vuramıyorum ya ben kaybet kanka ya valla ben vuramıyorum ya Yani şu an geçsem ağa sövseler aklılar dayı Vuramıyorum dayı ne yapayım şimdi Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim ya Kimse beni s**k kadar söylemiyorum Söyledim, Söyle hadi söyle Söyleyeyim mi lan valla Söyle valla Lan benim bir tane böyle dallı bıçak böyle bir Tane böyle troll tarzı böyle güldüğüm eğlendiğim bir tane youtube kanalım var tamam mı Bu videoyu da çektim ya yani. şu an bir videodayım aslında Videoyu paylaşsam ha. sizler için problem olur mu arkadaşlar onu sorayım Olur s**k ben ya, ayıp lan size. Hekoya yazdı oğlum, hekoya yazdı. Ya. Yok lan ben kötü oynadım. Maybet videoda da söyledim zaten geçsin. Çok özür diliyorum. Aynen. Kusura bakmayın. Hepinizin Hepsinin rağmen... kurban Şey, hepinizin işte. Hepinizi eline sağlık. Ama hepimize sürür işte? Yok yok, hepinizin eline sağlık diyorum. Ha yanlış anladın. ne yapmayayım, yolu y 99 cosas 2 3 tane enter atmışım ama 5 kilin 3 enter. Ben lan yani, ne abi anladın mı? Bak takımda kimsenin entry'si yok ama takımda, bak hep önden gitmişim diye ölmüşüm. 17 tane <laughs> 3 tane enter atmışım. Cypher beni karısı yapmış. Onun beni karısı yapmış. Her ikiz beni karısı yapmış. O da farklı bir şey. Bu arada buradaki arkadaşların hepsine selam. Bak buradaki bütün arkadaşların hepsine selam. Gerçekten hepsi güzel oynadı. Ben kötü oynadım. Okey. Kusura bakmayın. Lütfen elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Değişik bir video oldu arkadaşlar. Aslında farklı bir şey için girdim videoya. Cross gösterecektim ama video bir anda konsept Değişti yani güzel bir video oldu eğlenceli bir video oldu Gerçekten iyi insanlar güzel insanlar hepsinin eline sağlık Karşı takımın da eline sağlık Kendinize iyi bakın görüşmek üzere Dediğim gibi abone olmayı like atmayı unutmayın Görüşmek üzere bay bay